Böyle bir oyuncuyu yakalamış Fenerbahçe takımı, keşke bu kadar karışık bir takım olmasaydı.
Bu kadar karışık bir takım olmasa yakalayabilir miydi sorusu da var ama beraberinde Erman.
Ben de şöyle düşünüyorum.
Sıra gelir miydi?
Daha özel bir teknik direktör Muhammed ve Arda'yı yakalamış olsaydı şimdiye kadar 20 maçın üzerinde oynamışlardı.
Yani Vitor Pereira'nın sözlerine baktığınızda karakterden bahsediyor, iyi oyuncudan bahsediyor Arda için. 46 dakika süre vermiş. Sen tam VTR sırasında sona doğru istemiştin. 121 dakika oynamış İsmail Hoca döneminde. Ama ben
O da niye biliyor musun? Neden biliyor musun? İddia kalmayınca kendilerine pozitif detay arayan teknik direktörler dur bari genç oyuncuyu atayım diyor sahaya.
tabii canım son lig maçında Arda'yla Çağatay sahada olduğu için biz tribünlerden istifa sesi duymadık mesela.
Evet, yoksa atmayacak.
Çok mu iyi oynadı Fenerbahçe? Hayır.
Bak Arda ile ilgili dün yarım saat maçın sonuna kadar zor bekledim biliyor musun? O oyunu izleyince tarafız çünkü Türk takımı oldu mu tarafız, hiç kaçarı yok.
Tabii.
Son yarım saat Arda gelince dur dedim, en azından izlemek için bir bahane. Top ayağına geliyor, santraforu arıyor. Bugün Trabzonspor'un yaptığı gibi 2'ye 1'lere gidiyor. Ceza sahası içerisinde Arda ile daha kolay gidiyorsun. Yaşını falan boş ver. Unut yaşını. Fenerbahçe'de İrfan Can yoksa, Mesut yoksa, top ayağına yakışan oyuncu o.
Doğru.
O oyuncular yoksa yaşını, tecrübesini falan bir yana koy ve oynat. Çünkü futbol adına doğru işleri yapan o çocuk. Ya çocuk diyorum ya, alışkan.
Çocuk ya da 16'dan 17'ye girdi yani.
Ya çocuk hakikaten, yani ne diyeyim, çocuk hakikaten.
Çocuk yani.
Onun üzerinden git. Bırak duran topları kullansın. Serdar gitme frikiğin başına ya. Sen 3. santrafordan 1. santrafor olamazsın Fenerbahçe'de. Ama o çocuk çok iyi bir 10 numara olabilir. Gitme artık. O çocuğu kazanın. Serdar yapacağını yaptı ve bundan sonra ne yaparsa senede Fenerbahçe kadrosu içerisinde büyük resme bakarsan var. Ama Arda daha iyi bir yere gelecek. Fenerbahçe biraz artık o çocuğun da gelişimi üzerinden gitsin. Çünkü oyun kalitesi çok zayıf. Bir şey anlamıyoruz Fenerbahçe'nin oyunundan. Keşke şöyle bir derbi izlesek. Bir tarafta Emirhan, bir tarafta Arda.
İnşallah.
Bırakın da izleyelim.
<laughs> İnşallah.
İnşallah derken bırakın da izleyelim. Bu sizin de avantajınız olsun.